Adrenalin Dedektör'den Özgür ben. Bu videoda sizlere Evolution alan tarama cihazı ile mermer tespiti nasıl yapılır bunu göstereceğim. Tespit edeceğimiz mermerin bir benzeri. Öncelikle yapacağımız işlem, şayet ki elimizde olan, bilgimiz dahilinde olan bir tespit I D numarası bilinmiyorsa, tespit etmek istediğimiz hedef obje üzerinde kalibrasyon yapmalıyız. Şimdi sizlere kalibrasyon nasıl yapılır ve ardından verici ünite kullanılarak toprağa nasıl sinyal gönderilir bunu göstereceğim. İlk yapacağımız işlem, mermer üzerinde alıcı ünite ile kalibrasyon işlemini gerçekleştirmek olacaktır. Sonrasında ise tespit objemizi, kalibrasyon objemizi bir kenara bırakıp verici ünite ile toprağa sinyal göndereceğiz. on dakika bekledikten sonra arama işlemini gerçekleştireceğiz. Ve on dakika sonunda toprakta gömülü olan nesne ile iletişim gerçekleşecektir. Tespit etme yeteneği açığa çıkacaktır. Böylelikle gömülü olan nesne rahatlıkla ayrımlı olarak tespit edilebilecektir. Şimdi size bu işlem nasıl gerçekleştirilir bunu göstereceğim. Öncelikle alıcı ünitemizi kullanıma hazır hale getiriyorum. Siyah olan kablo çıkış soketlerindeki siyah yere, kırmızı olan kablo ise çıkış soketlerindeki kırmızı yere takılacaktır. Alıcı antenlerimizin dibinde bulunan renklere göre hareket ederek siyah olan siyah giriş noktasına, kırmızı olan ise kırmızı giriş noktasına takılacaktır. Kırmızı alıcı anten sağ elde, siyah alıcı anten ise sol elde olacak şekilde kullanmamız gerekmektedir. Şimdi verici üniteyi bir kenara kaldırıp kalibrasyon işlemini gerçekleştireceğim.
Cihazımı açıyorum. Daha önceden kalibrasyon işlemi gerçekleştirdiğim için tespit edeceğimiz I D numarası sıfır iki yani ikidir. Ama ben sıfırdan başlayarak yukarı doğru hangi kalibrasyon numarasında nasıl tam eşleşmenin gerçekleştiğini göstereceğim. Görmeniz açısından sıfır I D değeriyle kalibrasyon işlemine başlıyorum. Hedef objeden en az üç metre uzaklaşıyorum ve antenlerimi arama pozisyonuna hazır hale getiriyorum. Ve çok yavaş hareketlerle sakince hedef üzerinden geçeceğim. Çok düşük bir tepki aldım. Şimdi bir I D numarasına geçirip tekrar hedef üzerinden geçeceğim. Tepki biraz daha yükseldi. Şimdi iki I D numarasına getirip hedef üzerinden tekrar geçeceğim. Evet, ikide vermiş olduğu tepki oldukça güzel. Bunu tespit I D numarası olarak kabul edebilirim ama daha iyi anlamanız açısından şimdi üç I D numarasına getireceğim ve tekrar geçeceğim. Bakalım iki bizim en iyi tespit numaramız mı? Siz de görün. Evet, bir ile aynı tepkime seviyesinde. Bu da bize gösteriyor ki iki bizim arama yapmamız için en ideal I D kalibrasyon numarası. Şimdi cihazı kapatacağım ve toprağa on dakika boyunca yine iki I D numarası ile sinyal göndereceğim. on dakika sonucunda cihazım ile verici ünitenin etrafında dönerek bir tepkime var mı? Bunu hissetmeye çalışacağım.
Şimdi verici üniteyi nasıl toprağa sinyal gönderebiliriz? Onu göstereyim. Cihazımı kapatıyorum ve bir kenara bırakıyorum. Yine alıcı ünitede olduğu gibi çıkış soketlerine kabloları aynı renklere gelecek şekilde takıyorum. Sinyal göndereceğimiz verici elektrotlarında yine giriş soket renklerine dikkat ederek kabloları takıyorum. Cihazı kapattım. Şimdi burada dikkat edilecek bir husus var. Bu elektrot araları ne kadar olmalı? Bazı arkadaşları görüyorum bir iki metre açıyor. Öyle bir şey olamaz. Hiçbir etkileşimde bulunamazsınız. Ara mesafe kutu üzerindeki mesafe kadar olmalıdır. Yani takribi on beş yirmi santim arası. Şimdi yine verici ünitedeki de I D numaramı tespit etmek istediğim numaraya getirerek hızlı etkileşim olması amaçlı çıkış gücünü en yüksek hale getirip on dakika boyunca toprağa sinyal göndereceğim. Aradaki aralık mesafesini az önce belirttiğim gibi takribi on beş yirmi santim kalacak şekilde elektrot çubuklarını dibine kadar toprağa batırıyorum. Eğer ki toprak nemli ise herhangi bir işlem yapmamıza gerek yok. Ama kumlu ve çok kuru ise diplerine su dökmemiz gerekmektedir. Şimdi on dakika boyunca cihazı çalıştıracağım. Videoyu burada duraklatıyorum. on dakika sonunda arama işlemini gerçekleştireceğim. Tekrar görüşmek ümidiyle. Tekrar merhaba. Ee, tahmini on dakika bir süreç geçti. Verici ünitemiz ile toprağa iki I D değeri ile sinyal gönderiyoruz. Şimdi nasıl toprakta gömülü olan nesne tespit edilir onu sizlere göstereceğim. Kalibrasyon, eşleşme yaptığımız mermer burada.
Kafaların karışmaması için cihazda iki özellik vardır. Al ve disk. Yani always tüm nesnelerin tespit edildiği, ayrımsız olarak alıcı görevi gördüğü cihazın. Bir de disk discrimination, yani cihazın kendisinin de ayrım yaparak arama işlemini gerçekleştirdiğini bir mod. Öncelikle üniteden de göstermek istiyorum. Disk bölümünde kalibrasyon işlemini gerçekleştirdiğimiz mermer üzerinden geçeceğim. Evet, çok güzel tepki alıyorum. Şimdi olayı daha iyi anlamanız açısından verici ünitenin nasıl bir görev yaptığını sağlıklı bir şekilde görmeniz için al modunda kullanacağım. Al modundayken havada toprak dışarısında bulunan bir nesneye yere verici üniteyle sinyal gönderilirken tepki vermez. Bunu göstereceğim. Ondan sonra toprakta gömülü olan diğer eş parçasını aramaya çalışacağım. Cihazı al moduna alıyorum. Ve az önce kalibrasyon işlemini gösterdiğim mermerin üzerine tekrar geçiyorum. Yine çok yavaş. Bakın hiçbir tepki yok. Cihazın al modu toprağa gönderilen sinyalleri takip etmektedir. O sinyalleri algılamaktadır. Disk modu ise toprağa gönderilen sinyalleri takip etmenin yanında kendisi de bir radar görevi görerek havadan sinyal göndererek bir ayrım işlemini de gerçekleştirmektedir. Geçiyorum ve ondan sonra arama işlemini göstereceğim tekrar. Çok yavaş geçiyorum ki bir etkileşim yaratmaya çalışıyorum zorlayarak. Hiçbir etki yok. Şimdi mermeri bir kenara bırakıp arama işlemi nasıl gerçekleştirilir onu göstereceğim.
İlk arama işlemini al modunda gösteriyorum. Tespit sırasında bazen size belirterek disk moduna geçeceğim. Çünkü al modu ile disk modu arasındaki cihazın vermiş olduğu tespit tepkimeleri de birbirinden farklıdır. Verici üniteden beş metre uzaklaşarak saat yönünün tersi istikametinde etrafında tur atacağım. üç tur atmamız bu konuda yeterlidir. Herhangi bir tepkime ve sinyal almıyorsak bir daha orada arama yapmamıza o I D numarası ile gerek yoktur. Başka bir I D numarası seçerek yine on dakika bekleyerek başka bir arama gerçekleştirebiliriz. Şu anda da gördüğünüz gibi çok rüzgar var ama alıcı antenler herhangi bir etkileşimde bulunmadığı sürece kesinlikle bir tepki vermeyecektir. Yavaş hareketlerle cihazın etrafında saatin tersi istikametinde tur atıyorum. Evet, düşük bir tepkime aldım. Şimdi e, bu olayın dönüş yönüm ters oluyor. Siz dönüşü göremeyeceksiniz. Mecburen e, göstermek amaçlı saat yönü istikametinde dönüş yapacağım. Ama doğrusu saat yönünün tersi istikametindedir. Bu kurala uyarak arama işleminizi gerçekleştirin. Evet, bu arada bir tepkimi aldım. Turumu tamamlıyorum çünkü ben şimdi bir noktada olduğunu biliyorum ama sizin arama yaptığınız alanda belki farklı noktalarda farklı objeler algılayabilirsiniz. Evet, çekim kuvveti biraz daha kuvvetli olarak gerçekleşti. Şimdi üçüncü turu gerçekleştiriyorum.
Evet, antenler birbirine çarptı ama çekim çok daha kuvvetli şekilde gerçekleşiyordu. Şimdi geri gelip tekrar geçeceğim. Çünkü birbirinin çekimini sonlandırdı, antenler birbirine çarparak kapanmasını engelledi. Şurada bir, bu hat üzerinde bir sinyal alıyorum. Az önce disk konumunda iken cihazın farklı tepkimeler gösterdiğini belirtmiştim. Şimdi onu size göstermek istiyorum. Al modunda az önce de gösterdiğim gibi iki anten kapanıyor. Şu şekilde bir etkileşim oluşuyor. Şimdi disk modunda nasıl bir tepki olur algılama verici üniteyle kullanıldığında onu göstereceğim. Anlamanız amaçlı cihazı disk moduna alıyorum. Az önce iki antende kapanarak bir algılama gerçekleştiriyordu. Şu anda ise sadece sağ elimde bulunan alıcı anten tespit edilen hedef yönüne doğru dönerek bize yönü belli ediyor. Eğer ki bu sol antenin algılayacağı bir tarafta olsaydı bu defa sol anten iç yöne doğru dönerek bize tespit yönünü gösterecekti. İşlemimize yine al modunda devam ediyorum. Tespit edilen hedefin bu istikametinde olduğunu antenlerin kapanması yöntemiyle anladım. Şimdi nerede olduğunu anlamak amaçlı tespit ettiğim hat üzerinden hedefe doğru üç ya da beş metre ilerleyerek tekrar verici üniteyi doksan derece yönde keserek hattı ilerleyeceğim.
İkinci hattımız. Tekrar üç metre daha uzaklaşıyorum. Aynı zamanda tespit edilen hattan da üç metre dışarı çıkıyorum. Burada önemli olan husus budur. Tespit hattından ve hedeften her zaman üç metre uzaklaşmamız gerekiyor. Manyetik çekim kuvvetinin dışına çıkmamız gerekiyor ki sağlıklı algılamayı hissedebilelim. Evet, aynı çizgide tespit devam ediyor. Evet, hala tespit devam ediyor. Şimdi tekrar uzaklaşıyorum. Tespit edilen hedefi geçtiğimizde bu defa hattın kaybolduğunu alıcı antenler bize bildirecektir. Disk modunda olduğu gibi tek anten ile hedefin kaldığı yönü bize gösterecektir. Tekrar gösteriyorum. Hedefe çok yakın olduğumuz için sağ antende biraz tepkime veriyor. Şimdi bir üç metre daha uzaklaşıp yeniden göstereceğim. Evet, şu anda hedeften az önce belirttiğim gibi manyetik alan etkisinin üç metre dışına çıktığım için sağ antende herhangi bir tepkim yok. Sadece sol anten tepki veriyor. Hedefe çok yaklaşırsak hedefe yaklaştığımızı diğer antende kapanma kuvvetiyle bize bildirecektir. Ne kadar çok yaklaşırsak diğer antende kapanarak bize hedefe yaklaştığımızı bildirecektir. Şimdi hedefe yaklaşıyorum. Noktasını tespit edip çıkartıp size göstereceğim. Evet, sağ antende biraz yine tepkime oldu. Sağ antene de dikkat edin ki hedefe ne kadar yaklaştığımızı siz de gözlemleyebilirsiniz. Evet, biraz daha tepkime var.
Şimdi iki antende de kapanma açısı aynı. Bu da bize hedef üzerinde olma ihtimalimizin oldukça yüksek olduğunu belirtiyor. Biz gömmüş olduğumuz hedefin nerede olduğunu bildiğimiz için şu anda bunun varlığını biliyoruz. Size de göstermek istiyorum. Sağlıklı kapanma noktası burasıydı. Burayı dört yönden gelerek kontrol edebilirim. Şimdi bir de diğer zıt yönden gelerek bir merkezleme gerçekleştireceğim. Hedefin algılanan merkez noktasının tam olarak nerede olduğunu anlayacağım. Yavaşça geliyorum. Evet, burada. Şimdi uzaklaşıyorum yavaşça. Bakalım antenler nasıl hareket edecek. Yavaş yavaş sağ anten uzaklaştı. Tekrar hedef üzerine geliyorum. E, tepkimelerden anlamanız için söylemek istiyorum. Diğer zıt yöndeki anten hedeften ne kadar uzaklaşırsanız yönü göstermeye devam eder. Hedefe yakın olan iç yöndeki anten de uzaklaştıkça açılmaya başlayacaktır. Yani hedeften uzaklaştığınızı size bildirecektir. Şimdi hedefi çıkartacağım. Evet. Tespit noktamız burası. Küreyi alıp size göstereceğim. Bir karmaşıklık olmaması açısından cihazı burada bırakıyorum. Küreyi alıp geliyorum. Cihazı alıp bir kenara kaldırıyorum. Kamerayı tutup gösterirsek Bu mermeri gömeli takriben üç gün filan oldu. Zaten böcekler de her tarafı sarmış. Belirtmek istediğim gibi yere sinyal gönderdiğimizde al modunda verilen yere sinyalleri takip edebiliyoruz. Tespit etmek istediğimiz nesneyi çok güzel tespit edebiliyoruz ama disk modunda, en son olarak disk modunda bu işlemi gerçekleştirirsek aynı rezonansta bir arama işlemi gerçekleştireceğimiz için ayrım çok daha sağlıklı olacaktır. Kullanıcının burada eli çok güçlü. sıfır ile doksan dokuz arasındaki I D değerler üzerinde dilediği aramayı dilediği şekilde gerçekleştirebilir. Bir dahaki videoda tekrar görüşmek ümidiyle iyi günler dilerim.